Merhaba herkese. Burçak bisküvili bir kilo kabağımı bir su bardağı şekerle bir gece önceden ıslattım. Bisküvilerimizi rondolayalım. iki paket burçak bisküvimizin üzerine oda sıcaklığındaki iki yemek kaşığı tereyağını koyalım. Tereyağı ve burçak bisküviyi iyice karıştıralım. Bu karışımı tatlımızın tabanı için kullanacağız. Kabağım suyunu saldı ve otuz dakika ocakta kaynattım. Kabağımı bu şekilde hazırladım. Şimdi buzdolabına koyacağım. Şimdi tatlımızın muhallebisi için bir litre süt, bir su bardağı toz şeker, bir yemek kaşığı tereyağı, beş yemek kaşığı un ve bir paket vanilyayı koyalım. Ve orta ateşte kıvam alıncaya kadar karıştıralım. Bu şekilde göz göz olmaya başladı. O zaman hemen ocağımızın altını kapatıyoruz. Öncelikle bisküvimizi pastamızı koyacağımız kabın içine alıyoruz. İyice yayıyoruz. Üzerine sıcak muhallebimi döküyorum. Muhallebimizi bisküvilerin üzerine kapatacak şekilde iyice yayalım. Şimdi muhallebimin soğumasını bekleyeyim. Evet, muhallebimiz iyice soğudu. Şimdi ezdiğimiz balkabağımızı üzerine döküp yayacağız. Çok güzel bir renk turuncu. Ben üzerine şöyle bütün bütün cevizler atacağım. Dilerseniz ezilmiş ceviz de koyabilirsiniz. Hindistan cevizi de olabilir. Evinizde ne varsa koyabilirsiniz. Evet, burçak bisküvili balkabağı tatlım hazır. Bir gece buzdolabında bekletirseniz çok daha lezzetli olacaktır. Burçaklı balkabağı tatlımızı deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen.